Geçen gün misafirliğe gittiğim evde 1,5 yaşında bir kız çocuğu vardı. Çoğu küçük çocuk gibi sessiz durması için eline telefon verilmişti. Çocuklarla oynamayı seven biri olarak çocuğun dikkatini çektim ve beraber oynamaya başladık. Biz oynarken cama bir kelebek kondu. Hemen çocukla beraber camın arkasından kelebeğe bakmaya gittik. O sırada çocuk parmaklarıyla cama dokunarak bir hareket yapmaya başladı. Önce anlayamadım ve çocuk işte diye düşündüm. Ama sonra bir şey fark ettim. Çocuk parmaklarıyla cama zoom yani büyütme hareketi yapmaya çalışıyordu. Kızcağız camı koca bir ekran zannetmişti. Belki de direkt dünyayı öyle zannediyor. Kim bilir. Günün çoğunu ekrana bakarak geçiren çocuğumuz için hangisi gerçek, hangisi sahte ayırt etmek zor olmuş olabilir. Anlayışla karşılamak lazım. Her yerde Z kuşağının ne kadar boktan olduğu konuşulup duruyor ve gerçekten de doğru. Benim de içinde bulunduğum Z kuşağı daha depresif, daha az arkadaşa sahip, daha az dışarıya çıkıyor. Sosyal yetenekleri daha az gelişmiş, daha üşengeç. Aileleriyle daha az vakit geçiriyorlar. Z kuşağının bu hale gelmesinde teknoloji şüphesiz başrol üstleniyor. Ama Z kuşağını kötüleyen insanların kaçırdığı bir nokta var. Alfa kuşağı. 2010 yılından sonra doğan ve günümüze kadar gelen kuşak. Ya da bazılarının taktığı isimle iPad Kids yani iPad çocukları. Bu kuşak teknolojinin içine doğdu ve belki de 2 yaşında akıllı telefon, tablet kullanmayı öğreniyorlar. Bu çocuklar günlerinin çoğunu ekranlara bakarak geçiriyorlar ve bunun etkilerini yavaş yavaş görmeye başladık. Alfa kuşağı çocukları büyüyorlar ve Z kuşağının 10 kat daha kötü bir şekilde geliyorlar. 10 sene içerisinde en kalabalık kuşak olacak olan iPad çocukları insanlık için en büyük tehdit. Abartma diyorsun, biliyorum ama abartmıyorum. Sana insanlık tarihinin en aptal kuşağı olan alfa kuşağının dünya için ne kadar büyük bir tehdit olduğunu adım adım açıklayacağım. Ama önce geçmişe dönüp diğer kuşakların çocuklarına bir göz atmamız lazım. Eskiden çocuklar dışarıda oynarlardı. Hem de hiçbir denetim olmadan. Akşam ezanı okunana kadar dışarıdan içeriye girmezlerdi. Çünkü evin içinde yapacak bir şeyleri yoktu. Dışarıda başka çocuklarla konuşurdu, sosyalleşirdi. Fiziksel hareket ihtiyacını karşılardı. Zaman geçtikçe denetimsiz dışarıda oynamanın yerine denetimli dışarıda oynama aldı. Dışarısı her geçen gün daha tekinsiz bir hale geliyor, bunu inkar edemeyiz. Bu yüzden anne babalar çocuklarını dışarıya özgürce salmak yerine onları alıp kendi denetimlerinde parklara götürmeye başladılar. Yıllar ilerledikçe bu da azaldı. Başlangıçta olan denetimsiz dışarıda oynamanın yerine artık denetimsiz tablet telefon kullanımı almaya başladı. Çocuklar dış dünyada vakit geçirmek yerine ellerindeki cihazlarla evin içinde oturuyorlar. Anne babalar dışarıda çocukların tehlikeye girmesindense evin içinde güvenli bir şekilde tabletle oynamalarını tercih ediyorlar. Ama bu çocuklara çok büyük zararlar veriyor. Günün çoğunu ekrana bakarak geçiren çocuklar sosyal yeteneklerini geliştiremiyorlar. Aynı zamanda fiziksel hareketlerden de mahrum kalıyorlar. Motor gelişimleri dışarıda koşturan, oyunlar oynayan çocuklara göre ciddi derecede geri kalıyor. Araştırmalar ekran süresi 4 saat ve üzerinde olan çocukların 5 kat daha yüksek ihtimalle iletişim zorlukları çektiğini ve 2 kat daha yüksek ihtimalle temel motor becerilerde zorluk çektiğini gösteriyor. Eski çocukların yaptığı ama alfa kuşağının yapmadığı bir şey daha var. Oyuncaklarla oynamak. Geleneksel oyuncaklarla oynamak çocukların hayal gücü ve motor becerilerinin gelişiminde hayati bir rol oynuyor. Küçüklüğümde oyuncaklarımla oynarken kafamda senaryolar yazar, onları canlandırırdım. Eskiden bu normal olandı çünkü. Ama alfa kuşağı çocukları için durum farklı. Ellerine verilen telefonlar onlara öyle bir eğlence sağlıyor ki hayal güçlerini kullanmaya ihtiyaç bile duymuyorlar. Göme göme Göremedikleri Z kuşağı en azından küçüklük yıllarını tablet, telefon olmadan normal şekilde geçirmişti. Dışarıda top da oynadılar, oyuncaklarıyla da. Tıpkı babaları, dedeleri gibi. Buna rağmen çoğunun ergenlik döneminde hayatlarına giren akıllı telefonların Z kuşağına ne kadar zarar verdiği ortadayken bebekliğinden beri telefon, tablet ile zaman geçiren, dışarıda oynamayı reddeden alfa kuşağı nasıl bir şey olacak? Tahmin ettiğinizden çok daha kötü ve aptal olacaklar. Çünkü tek sorun ekranlara bakarak bu kadar zaman geçirmelerinde değil. Asıl sorun o ekranlarda ne izlediklerinde. Bu Skibidi Toilet. Etrafında küçük çocuk olan herkes en az bir defa görmüştür bunu. Bu ara çok popüler. Tuvaletten çıkan kafa. Korku filminden fırlamış bir sahne gibi. Ve 3 yaşında çocuklar bile bunu izliyor. Garip garip hamile süper kahraman videoları. Gerçeklikle alakasız saçma sapan videolar. Bu video 57 milyon izlenmiş. Çocuklar için yapılan bir video. İnternetteki çocuk içeriklerinin sorunu denetime tabi olmamalı. Normalde çocuklar için televizyonda yayınlanan çizgi filmler pedagoglarla beraber hazırlanır. Çizgi filmin çocuklar için herhangi bir kötü örnek oluşturmadığına, hatta eğitici olduğuna emin olunur. İnternetteki videolar ise tamamen denetimsiz bir şekilde yayınlanıyor tabii ki de. Bu videoların saçmalığını bir kenara bırakalım. İzlemesi de hiç sağlıklı değil. Çünkü bu videolar çocukları ekranda tutmak için adeta hipnotize ediyor. Normal bir çizgi filmin aksine sürekli sahneler değişiyor, her yerden efektler fırlıyor. Tamamen bir renk cümbüşü. Bu videoları izleyerek büyüyen çocukların odaklanma süreleri ise düştükçe düşüyor. Normal hayatta sürekli kamera açısını değiştirip odaklanması sağlanamayan çocuklar ileriki hayatlarında hiçbir işe odaklanamayan aptal yaratıklara dönüşüyorlar. Araştırmalar da bunu kanıtlar nitelikte. Düşünsenize, çocukluğunda eline telefon verilmemiş çocuklar belki ileride süper gücü varmış muamelesi görecekler. Sırf odak süreleri diğerleri gibi kısalmadığı için. Tabi bu dediklerim ilkokul çağına kadar geçerli. Çünkü yaşı biraz büyüyen çocuklar sadece çocuk içerikleriyle sınırlı kalmıyorlar. İnternetin tamamına erişebilen çocuklar her şeyi izleyebilir. Özellikle YouTube Shorts'u ve TikTok keşfedenler için durum içler acısı. Tamamen bağımlılık yaratmak üzerine tasarlanmış bu kaydırılabilir videolar çocukları kolayca ele geçiriyor. Çocukların ne izlediğine anne babaları karar vermesi gerekirken bunun yerine algoritma karar veriyor. Anne babaların değil, algoritmaların büyüttüğü bir nesil geliyor. Çocuk bakmayı beceremeyen anne babalar bu görevi telefon, tabletlere veriyorlar. Ebeveynler ufacık huysuzluk yapan evladıyla ilgilenmek yerine hemen telefonunu çıkarıp çocuğun eline veriyor. Bu ilişkiyi fark eden çocuk ise bu sefer telefonu elde etmek için yaramazlık yapıyor. Telefon ve tabletlerin ne kadar bağımlılık yapıcı olduğunu söylemeye gerek bile yok. Ekran süreleri denetlenmeyen bu çocuklardan telefonu veya tableti almaya kalktığında ise aşırı uç tepkiler veriyorlar. Ağlıyorlar, sana karşı bağırıyorlar, hatta sana vuruyorlar. Ufacık çocuk adeta bir uyuşturucu bağımlısı gibi yoksunluk belirtisi gösteriyor. Belli bir yaşa kadar anne babasının telefonunu veya evdeki tableti kullanan alfa kuşağı çocuklarının kendi telefona sahip olması da uzun sürmüyor. Araştırmalar akıllı telefon sahip olma yaşının 7'ye kadar düştüğünü gösteriyor. Ben bir Z kuşağı olarak ilk akıllı telefonumu 13 yaşına sahip olmuştum. Karşılaştırmayı böyle yapın. 7 yaşında kendi telefonuna sahip olan çocuğun üstündeki denetim ise sıfıra iniyor tabi. İnternetteki her türlü içeriği tüketmeye başlıyor. Yetişkin içeriklerini bile. X dereceli videoları izleme yaşı 8'e kadar indi. Twitch gibi platformlarda bile Cinsel içerikli yayınlar yapılıyor ve 8 yaşında bir çocuğun bunlara ulaşmasının önünde hiçbir engel yok. Ayrıca çocuklar çok erken yaşta sosyal medya hesapları açıyorlar. 8 yaşında bir çocuğun bile artık Instagram hesabı var. Instagram'ın mental sağlığa iyi gelmediği birçok araştırma tarafından kanıtlandı bile. Yoğun sosyal medya kullanan insanlar daha depresif oluyor, sosyal anksiyeteye sahip oluyorlar. Bu belirtiler yetişkinler için geçerliyken 8 yaşından beri bu mecralara takılan çocukların nasıl bir hale geleceğini söylemeye gerek bile yok sanırım. Herkesin en mutlu anlarını paylaştığı, sahte bir dünyada kendini kanıtlama çabasıyla geçen bir ömür. Özellikle alfa kuşağı bebekliğinden büyüyene kadar ailesinden çok influencerları görüyor. Değer algılarını ekrandaki insanlar oluşturuyor. 18 yaşına gelecek olan bir alfa kuşağı birey hayatının 5 senesini ekrana bakarak geçirmiş olacak. Korkunç değil mi? Daha da korkuncu bu ekranlarda onlara gösterilenler saçmalıktan ibaret. Çocuğunun yediğine içtiğine dikkat eden anne babalar aynısını çocuğunun beynine giren bilgiler için yapmıyor maalesef. Ekonomik zorluklar nedeniyle ebeveynlerin ikisi de çalışıyor. Eve geldiklerindeki yorgunlukla çocukla ilgilenmek yerine ona telefon verip başlarından savmak daha kolay geliyor tabi. Gerçi kendileri de farklı bir şey yapmıyor ki. Onlar da alıp telefonlarına bakıyorlar. Özellikle 2015'ten sonra doğan alfa kuşağı çocuklar bebekliğinden itibaren etrafına telefona bakan insanlar görüyorlar. Anne babasının saatlerini harcadığı bu renkli ekranlar çocuğun da ilgisini çekiyor doğal olarak. 6 aylık bebekler bile ekrandaki kaydırma hareketini biliyor artık. Alfa kuşağı bebekliğinden itibaren telefon ve tabletlere erişimi olan ilk kuşak. Bu cihazlardan saçma sapan, odak sürelerini kısaltan, bağımlılık yapan içerikler tüketiyorlar. Ve bu onların çoğu konuda geri kalmasını, gelmiş geçmiş en kötü kuşak olmalarını sağlayan şey. Bu yetişen aptal kuşağın dünya üzerinde çok yıkıcı etkileri olacak ve bunu şimdiki bölümde anlatacağım. Benimle kal. Çünkü Matrix gerçek oluyor. Alfa kuşağı bebekliğinden itibaren internetle beraber büyüdü, büyümeye de devam edecek. Bu onların odaklanma sürelerini hiç olmadığı kadar azalttı. İnsan ilişkilerinde çok daha kötü olmasına yol açtı. Daha yalnız, daha depresif olacaklar. Sorgulama kapasiteleri hiç olmadığı kadar az. Beyinlerini bebekliklerinden beri saçma sapan bilgilerle doldurdular. Ama en önemlisi reel dünyadan çok sanal dünyada vakit geçirmeyi seviyorlar. Konforlu oldukları yer orası. Bunun nelere sebep olacağını ise büyük teknoloji şirketleri çok iyi biliyor ve bu konuda adımlar atmaya başladılar bile. 2 sene önce Facebook ismini Meta olarak değiştirdi ve Metaverse konusuna çok önem gösteriyorlar. Aynı şekilde Apple kendi sanal gerçeklik gözlüğünü geçen sene tanıttı. Bu kadar büyük şirketler arkası dolu olmayan konulara böyle büyük yatırımlar yapmazlar. Sanal gerçeklik çağı geliyor ve alfa kuşağı bunun için mükemmel müşteriler olarak şimdiden göz kırpıyor. Gerçek hayatta eğlenmek yerine sanal dünyada takılan alfa kuşağının ekran süresi şu an bile 7 saatlere yaklaştı. Dışarıda top oynamak yerine Discord'daki sanal arkadaşlarıyla Roblox oynamayı tercih ediyorlar. Bu kuşak anne babasıyla sohbet etmek yerine odasına kapanıp en sevdiği influencer'la vakit geçiriyor. Kendini konforlu hissettiği yer sanal dünya. Seçenek verilse günün çoğunu orada geçirmeye dünden razı. Ve o seçenek Metaverse ile geliyor. Metaverse kendini reel dünya ile tamamen kopararak sanal dünyayı çok daha gerçekçi bir şekilde deneyimleyebileceğin bir evren vaat ediyor. Yeni arkadaşlar edinebileceğimiz, onlarla sohbet ettiğimiz, oyunlar oynadığımız, dünyanın farklı yerlerine geziler yapabildiğimiz bir evren. İnternet aracılığıyla toplanan verilerimiz sayesinde tam da istediğimiz gibi olan bir evren. Alfa kuşağının doğduğundan beri verilerin toplandığını göz önüne alırsak onların bu evrene karşı koyması imkansız bir hal alacak. Zaten şu an bile gönüllü bir şekilde günün çoğunu bilgisayarda telefon başına geçiren bu kuşak Metaverse'ü çok sevecek ve günlerin çoğunu burada geçirmeye başlayacaklar.
Hatta belki öyle bir noktaya geleceğiz ki işe gitmek harici bütün vakitleri bu sanal dünyada geçecek. Sanal avatarları için kozmetikler, belki bir ev satın alacaklar. Kafalarına geçirdikleri bu başlıklar ile teknoloji şirketleri hiç olmadığı kadar data toplayacak. Ve bu datayı yine onları bu sanal dünyaya daha bağımlı hale getirmek, buradaki ürünleri onlara satmak için kullanacak. İnsanlar köle gibi az maaşlı işinde çalışacak ve sonra eve dönüp gününün kalanını cafcaflı sanal dünyasında geçirecek. Gerçek hayatta hiçbir şeye sahip olmadan bütün parasını sanal şeylere harcayacaklar. Ve beyinleri o kadar yıkanmış olacak ki asla olan biteni sorgulayamayacaklar. Bu şirketler için çalışan ve kazandığı bütün parayı yine gerçekte var olmayan sanal varlıklara harcayan ideal köleler. Dünya bambaşka bir yere gidiyor ve alfa kuşağının buradaki rolü büyük olacak. Gün geldiğinde gerçeklik algımızı yitireceğiz. Sanal dünya yeni gerçeğimiz, gerçek dünya ise Metaverse'e erişimimizi kaybetmemek için döndüğümüz bir yer olacak. Videonun başında anlattığım kelebeği zoomlamaya çalışan kız çocuğu vardı ya hani. Belki de o yanlış bir şey yapmıyordu. Yalnızca bunu yapmayı yanlış yılda denemişti.